La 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 up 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 la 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 la.
Ela anneciğim, ne yapıyorsun?
İyiyim anne.
Kedinle mi oynuyorsun?
Evet anne.
Aa, çok güzel. Tamam aşkım, sen oynamaya devam et. Ben de çamaşırları sereyim, tamam mı?
Anne, bunu gerçek Angela yapalım mı?
Nasıl onu Angela yapacağız aşkım?
Bu cadı tırnakları takacağız. Sonra ona pokus pokus Angela'ya dönüşeceğiz.
Aşkım yok ya, yapmayalım.
Hadi anne yapalım ya, yapalım.
Ama o yapmayalım.
Gerçek Angela olsun anne, ne olur, o benim arkadaşım.
Evet işte kedi senin arkadaşın ve oyuncağın, onu Angela yapmayalım.
Ama o benim arkadaşım. Onu kedi çevirmek istiyorum.
Ama zaten kedi ve çok tatlı, baksana.
Hayır anne, ben bundan sıkıldım.
Sıkıldın.
Evet, ben Angela'ya dönüştürmek istiyorum.
Ama o dönüştürmeyelim aşkım, emin misin?
Dönüştürelim. Sana böyle yapmayacağım.
İnanmıyorum. Takacak mısın gerçekten o tırnakları?
Gerçekten.
Gerçekten küçük cadı olup yapacak mısın onu?
Hayır, ben küçük cadı değilim anne.
Gerçekten küçük cadı değilsin.
Pokus pokus araba araba Angela yapalım. Pokus.
Olmadı. Yanlış bir şey mi söyledin?
Hayır.
Aa, bir daha dene.
Pokus pokus Angela. Ya canında oyuncu gitsin yerine gerçek Angela gelsin.
Aa, Ela gerçekten onu Angela yaptı. <laughs> Nasıl başardın bunu?
Bakayım.
İnanmıyorum sana ya.
<laughs> Anne ben de onunla dans edeceğim.
Sen de mi onunla dans edeceksin?
Anne bak nasıl dans ediyor.
Evet.
Kıyafeti de çok güzelmiş.
Gerçekten kıyafetini de çok güzel seçmişsin.
Merhaba.
Merhaba. Aa, çok yaklaştı bize. Merhaba. Aa, inanmıyorum Ela, gerçekten çok tatlı ya. Elbisesi de kırmızı kırmızı.
Böyle yapıyor.
Evet. Ne anca...
Miyav.
Miyav. Aa! Küçük miyav, küçük miyav. Ama o dans ediyor, öyle yapmıyor. Siz birlikte dans mı ediyorsunuz?
Evet.
Ya
Angela çok özledim seni.
Ela çok tatlısın. Beni Angela'ya çevirdiğin için teşekkür ederim. Oyuncakken de seni çok seviyordum. Artık böyle yaşayabilir miyim? Hayır Angela, böyle yaşayamazsın.
Var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Birlikte oynarız. Hayır Angela, böyle kalamazsın. Kalamaz değil mi anneciğim?
Evet, kalamam.
Angela böyle kalamazsın çünkü sen oyuncaksın. Hayır, ben oyuncak değilim. Ela beni artık Angela'ya çevirdi. Ben oyuncak değilim.
Şimdi anne onu oyuncağa çevirelim değil mi?
Evet anneciğim, bence de oyuncağa çevirelim. Yeter artık. Tamam, oynamak için okey ama olmaz böyle. Ya lütfen Ela, beni geri çevirme lütfen.
Çevireceğim Angela'yı. Burada yaramaz yapacaksın ama. Buraya.
Yaramazlık yaparsan ben çok üzülürüm Ela.
Ben üzülürüm.
Ela yaramazlık yapmayacağım. Seninle oynarım lütfen.
Hayır, hemen babam gelmeden işten hemen seni oyuncağa çevirmem lazım.
Bence de Ela. Oyuncak baba gelmeden hemen onu tekrar oyuncağa çevir. Baba üzülür yoksa.
Yoksa buraya gelirse sinirlenir.
Niye sinirlensin aşkım, üzülür ama bizim evimizde Angela olmaz.
Evet ama ben de buraya koltuğu getirip.
Ela lütfen beni geri çevirme.
Hayır, ben seni çevireceğim.
Lütfen Ela ya, lütfen.
Babam gelir ki babam gelirse
Üzülür.
Üzülür. Biri sinirlenir, seni kapıyı dışarı atar.
Ya Ela, beni babam kapı dışarı atmaz. Lütfen böyle kalayım. Hayır Angela, tekrar kedi ve oyuncak olman lazım değil mi Ela?
Evet anne, tırnakları.
Tırnaklarını taktın mı?
Evet anne bak.
Cadı tırnaklarını taktın mı tekrar?
Evet anne.
Şapkanı da takmışsın. Aferin sana. Ela lütfen beni çevirme lütfen.
Yoksa babam üzülür. Hemen.
Seni geri çevirmesi lazım Ela'nın oyuncağı.
Evet.
Ela ya, birazcık oyun oynasaydık.
Tamam. Babam.
Babamız gelecek, seni çevirmemiz lazım. Ela acele et hadi.
Pokus pokus. Ama klaba. Canlı oyuncak gelsin. Canlı Angela gitsin. Yani ne oyuncak dersin.
Aa, olmadı Ela, bir daha dene.
Pokus pokus. Ama klaba.
Oyuncak geri gelsin.
Yerine oyuncak gelsin. Angela yok olsun.
Aa Ela yine olmadı, gitmiyor Angela, ne yapacağız?
Bakın bakın ama klaba. Oyuncak geri
Aa, Ela başardık.
Başardım.
Evet anneciğim ama lütfen bak bir daha Sonic'ten sonra bir de kediyi Angela'ya çevirdin. Yapma anneciğim ya. Bence artık sana kuspukus yapma. Ver onları bana. Ela kızım nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Aa, ne oldu sana? Biraz halsiz misin?
Hayır, hastayım.
Biraz hastasın. Ay ben sana kıyamam anneciğim. Kafanı öyle koyma, böyle yat. Aa, biraz halsizmiş. Ama anneciğim benim dışarı çıkmam lazım. Nasıl yapacağız?
O zaman iyi dadıyı çağırırım.
İyi dadıyı mı çağıralım? Kötü dadı sana... Kötü dadıyı mı çağırsam acaba ya?
Hayır, iyi dadıyı çağırırım.
İyi dadıyı çağıralım.
Ama o bana iyilik yapar. Kötü dadı bana dız yapar.
Sana cız yapar kötü dadı.
Evet.
Yok anneciğim, ben seni hiç kötü dadıya verir miyim? Ay çok mu yoruldun? Çok mu uykun var senin?
Hayır, çok hastayım.
Hastasın, ateşin var.
Evet, ateşime bak.
Ateşine bakayım ben. Biraz da ateşin var. Ben dadıyı çağırayım. Sonra da şey yapsın, sana da şurup da versin. Tamam mı anneciğim? Arıyorum ben şimdi dadıyı. Alo.
Alo?
Ayşe dadıyla mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Ayşe dadı, acil çıkmam lazım. Ela da biraz hasta. Ona bakabilir misiniz?
Tamam, tabii ki de bakarım.
Tamam o zaman gelin, ben de sizi bekliyorum, olur mu?
Olur.
Tamam.
Ela'yla çok iyi vakit geçiririz.
Tamam. Görüşmek üzere. Bekliyoruz sizi. Bay bay. Ela'cığım şimdi gelir dadın, tamam mı? Merak etme. Aa, bak hemen geldi, kapı çalıyor. Ben bir kapıyı açayım. Hoş geldin Ayşe dadı.
Hoş bulduk. Ela nerede?
Ela içeride, gel içeri.
Beni özledin mi?
Birazcık halsiz.
Hasta mı?
Hasta galiba. Bir ateşine de bakın siz.
Tamam.
Biraz şurup mu versek acaba?
O ateşi çok da yok ama var biraz.
He, biraz var. Tamam şimdi dadı ben çıkacağım.
Hı hı.
Siz bakın, olur mu?
Tamam.
Ben biraz takip edeyim. Siz şurubunu falan verin. Ondan sonra ben çıkayım, olur mu?
Olur. Şuruplar hangisi?
Tamam. Ben mutfağa koydum. Bir tatlı kaşığı olur mu? Bir tatlı kaşığı.
Bir tane.
Evet, bir tatlı kaşığı vereceksiniz, bir tane.
Hı?
Tamam, mutfaktan getirin. Anneciğim sen merak etme. Şimdi dadı seni iyileştirecek. Sonra da dadıyla oyun oynarsın, olur mu?
Sonra
Muayene de eder anneciğim.
Evet, sonra bir de babamı birazcık yine yapıyor.
Ay babana birazcık iğne yapar. Yapmaz aşkım birazcık iğne, merak etme.
Ama bir küçük.
Tamam, şimdi şurubunu içince iyileşeceksin sen. Merak etme, tamam. Ne oldu? Hah? İçmeyeceksin. Olmaz. Dadı çok üzülür. İçmen lazım. Aa! Ayşe dadı.
Getiriyorum.
Ela ilacı içmeyecekmiş. İkna etmen lazım onu.
Aa, ama içmezse
İyileşmez değil mi?
evet iyileşme.
Hadi bakalım Elacık. Hadi aç bakalım.
Hadi. Hadi aç ağzını.
Tatlı kız.
Aferin. Şimdi ben bu kaşığı getireyim.
Oy hiç de sevmiyor şurubu. Çok mu kötü şurup? Ha iyi tamam. Hadi ben gidiyorum. Siz de oynayın dadıyla, tamam mı?
Çilekli.
Ha bir de çilekli. Lezzetliymiş. Tamam.
Ay.
Hadi görüşürüz dadı. Ela'ya iyi bak, olur mu?
Tamam, çok iyi bakarım. Oyun oynarız değil mi? Biz Ela'yla doktorculuk oynarız. Her şey oynarız.
Tamam ben gidiyorum. Siz karar verin aranızda. Görüşmek üzere.
Ela, senle doktorculuk oynayalım mı? Olur mu? Tamam, bekle. Getireyim şimdi. Tamam, şimdi ben doktormuşum. Sen de hastaymışsın, tamam mı? Ama şöyle dur. Tamam. Tamam, sen şimdi beni telefondan şakacıktan ara.
Ama çok hastayım ben.
Tamamdır. Hemen geliyorum. Bekleyin. Tık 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 tık. Ela, çok mu hastasın sen? Tamam. Şunu açalım. Açtım. Şimdi ilk önce kulağına... Ay. Şimdi öksür. Öksür. Tamam. Şimdi sırtını dön. Öksürebilirsin. Son bir kez. Tamam. Bayağı bir hastasın. Ateşine bakalım. Kafandaki şöyle aç. Kapat. Tamam. 37 derece mi? Ne kadar hastaymışsın. Ateşin çok yüksek. <clears throat> Kolunu da getir. Pansuman bu. Galiba pansuman. Bundan yapalım.
Tamam. Şimdi bu dursun. O sırada kulak temizleme aleti burada temiz. Tamam. Şimdi kulağına getir. Çok kirli. Şöyle. Bunda çok bir şey yok. Bakarak şöyle temizleyeyim. Diğer kulağında. Tamam. Şimdi Ela sana bir tane daha ilaç vermem lazım. Tamam mı? Bekle beni. Geliyorum. Bu ilaç da pembe biliyor musun? Çilekli, pes pembe. Aynı bu üstümdeki pembe. Hemen getireyim. Getiriyorum.
İstemiyorum.
Ama bak rengi pes pembe gördün mü?
İstemiyorum, istemiyorum.
Ama içmen lazım.
Ama
Çok güzel bunun tadı, çilekli.
Ama süt istiyorum ben.
Hadi aç ama aç. Bak açarsan seninle güzel oyunlar oynarız. Zaten oynayacağız. Güzel mi tadı? Çilekli mi? Bak ben sana demiştim. Bence çilekli.
Portakallı. Bence portakalı.
Aa bebek niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun bebek?
Süt istiyorum.
Süt mü? Tamam. Sana şimdi süt ısıtayım, getireyim, biberonuna koyayım.
Ela nasılsın? Cadı ablan geldi. Duydum ki hastaymışsın.
Dede. Dede.
Dadıyı çağırma, azıcık oynayalım.
Ne oldu, ne oldu? Aa cadı burada. Cadı ne yapıyorsun ya? Ela burada birazcık hasta.
Ama ben de duydum ki Ela hastaymış. Dadıyla birlikte dediler. Dedim ki dadının yanında bir de cadı olsun. Ben de o yüzden geldim.
Tamam o zaman biz...
Birazcık Ela'yla oynamak için geldim. İyileştin mi kız?
Ya iyileşmedim ya.
İyileşmedi. Son iki, galiba iki ilacı daha kaldı ya da bir.
Aa, çekil çekil dadı, ben onu 2 dakikada iyileştiririm şimdi. Hokus pokus. Abrakadabra. Ela iyileşsin.
Cadı çiçek iyileştim ya.
Bakın ben size demedim mi? Ela benim hokus pokusumla iyileşti. Hadi bakalım şimdi sütümüzü içiyoruz ve büyüyoruz arkadaşlar. Dadıyı, cadıyı ve Ela'yı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Herkes de süt içsin.
Süt çok sağlıklı bir şey.
Evet, herkes süt içmeli.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.